Herkese merhabalar. Bugün ameliyatsız yüz germe uygulamalarından saten yüz germe işlemi ile ilgili sorularınızı yanıtlayacağım. Soru cevap şeklinde yapacağız. O yüzden alt tarafta yorumlar kısmında hangi dakikada hangi sorunun hangi yanıtı var bunların hepsini tek tek görebilirsiniz. Öncelikle başlayalım. Saten yüz germe nedir? Saten yüz germe aslında bir uygulama tekniğidir. Bu B T L Exilis, B T L exilis Elite, B T L Protege ve Exilis Ultra cihazlarıyla yapılmış olan bir uygulama tekniğinin ismidir. Bir cihaz ismi değildir saten yüz germe. Bu uygulama tekniği de Türk Patent Enstitüsü tarafından tescillenmiş bir artık marka ismidir. Bununla ilgili olarak bilgileri de aşağıda bulabilirsiniz. Neden saten yüz germe dedik? Çünkü saten yüz germe işleminin ciltte göstermiş olduğu, ciltten bize gelen e, tepkilerin hepsi saten gibi bir cilt olduğunu gördüğümüz için, yani cildi satene benzettikleri için bir saten yüz germe dedik. Aslında bir kolajen aktivasyon işlemidir. Yani kolajenleri yenileme işlemidir. Yüz germe işlemi değildir. Kolajenler yenilendiği için yüzde bir anlamda gerilmiş ve yenilenmiş olabiliyor. Peki neden Exilis cihazlarıyla yapılıyor bu işlem? Neden başka cihazlarla saten yüz germe uygulaması yapılmıyor? Bunun nedeni şu. Exilis cihazı dünyada radyofrekans ve ultrasonu eş zamanlı olarak birlikte cilde veren tek sistem. Bunun teknoloji patentini aldıkları için radyofrekans ve ultrasonu eş zamanlı olarak yüzün her katmanına, cildin her katmanına verebiliyorsunuz. Bu yüzden saten yüz germe işleminin e, bu cihazla yapılması gerekiyor. Aslında bu cihazla yaptığımız işleme biz saten yüz germe dediğimiz için başka bir cihazla ben saten yüz germe uygulaması yapıyorum diyemezsiniz. Saten yüz germe uygulaması ile ilgili en önemli gelen sorulardan bir tanesi güvenli mi? Ana başlığımız saten yüz germe uygulaması güvenli mi? Güvenli minin içerisinde alt başlıklar ayarladım. Bu alt başlıklardan bir tanesi ağrı acı bulunuyor mu? Uygulama esnasında sıcak bir spa taşıyla masaj yaparmışçasına bir uygulama olduğu için kesinlikle ağrı ve acı uygulama esnasında ve uygulama bittikten sonra kesinlikle ve kesinlikle yaşanmıyor. E, dolgularımı eritir mi? Güvenli mi kısmının altında yazıyoruz. Dolgularımı eritir mi? Saten yüz germe uygulamasının uygulama ortalama sıcaklığı kırk iki kırk üç santigrat derece olduğu için yüzünüze yapılmış olan dolguları eritmez. Eritse de ne kadar erittiğini siz anlayamayacağınız kadar az bir eritme sağlar. Bu da hani sizin dolgu daha önceden yaptırdım ya da yeni dolgu yaptırdım, üzerine saten yüz germe yaparsam dolgum azalır mı dediğinizde e, bu sizin yüzünüzdeki dolgunun vermiş olduğu ifadeyi değiştirmez. Yani dolgunuz erimez diyeyim en e, basit anlamda söyleyeceksem. E, Saten yüz germe uygulaması sinir hasarı yapar mı? Saten yüz germe uygulaması sinir hasarı yapmaz. Çünkü uygulamanın cilt altında oluşturduğu santigrat dereceler biraz önce bahsettiğim gibi kırk iki kırk üç santigrat derecelerdeydi. kırk iki kırk üç santigrat derecede işlem yaptığınızda cildinizde herhangi bir şekilde sinir hasarı oluşmaz.
Asimetri yapar mı? Saten yüz germe uygulamasında asimetri oluşturabilme olanağınız yok. Çünkü bu atış bazlı değil, dakika bazlı bir uygulama. Bu ne demek? Ee, siz tetiğe bastığınızda, cihaz ile tetiğe bastığınızda uygulama e, saniyelik olarak devam ediyor. Yani bir tetiğe bastığınızda tıt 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 atmıyor da sürekli olarak atmaya devam ediyor. Continuous dediğimiz süreklilik içeren bir uygulama olduğu için uygulayıcıya bağlı bile olsa, hani yüzün tamamen sağ tarafını yaparsınız ama sol tarafını hiç yapmazsınız. O zaman asimetri olma ihtimali var. Ama bir kişi istese de yüzünüzde asimetri yapamaz. İki tarafa da uygulama yaptığı zaman da. Ee, saten yüz germe uygulamasıyla yapılan işlemlerden sonra yüzümüzde yağ erir mi? Şimdi dolgu eriyemeyeceği gibi gene kırk iki santigrat derecede yüzünüzde yağ azalmaz. Evet, radyo frekans sistemlerinde yüzde yağ erimesi gözlemlenmiş ama Exilis sisteminde birçok klinik çalışma var ve yüzde yağ erittiğini gösteren hiçbir şey yok. Yani ben gıdımı eritmek istiyorum ya da yanaklarımı küçültmek istiyorum, bişektomi tarzında bir şey istiyorum dediğinizde saten yüz germe uygulaması zaten sizin için uygun değildir. Başka bir uygulamaya başka bir uygulamayı tercih etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla saten yüz germe uygulamasıyla yine yüzde yağ eritemezsiniz. Güvenli mi? Sorularımız bu kadar. Eğer ki güvenli mi başlığının altına başka sorunuz varsa lütfen yazın. Etkili mi? Saten yüz germe etkili mi? Ana başlıklardan bir tanesi. Etkili olmasa zaten burada anlatmazdım. Etki ne zaman görülür? En fazla gelen sorulardan bir tanesi. Uygulama haftada bir toplamda dört seans yapılıyor ve uygulamalar yaklaşık birer kırk beş dakika birer saat sürüyor. Birinci uygulamanızı yaptığınızda kolajen aktivasyonu, cildin kolajen aktivasyonu, eğer ki sigara içmiyorsanız, normal bir bünyeniz varsa, düzgün protein alıp düzgün beslenmenizi, uyku düzeninizde herhangi bir sıkıntı yoksa ve düzgün de su içiyorsanız yirmi sekiz günle otuz iki gün arasında kolajen yenilenmesi başlar. Yani aslında ilk seansınızın sonucu bir ay sonra başlayacak. İkinci seansınızınki gene bir ay sonra, üçüncü seansınızınki bir ay sonra. Dolayısıyla bu uygulamalar hepsi katlana katlana gidecek ve her bir uygulama bir önceki uygulamanın etkisini daha da arttırır bir şekilde devam eder, devam eden şekilde kaliteli bir cilde sahip olacaksınız. Hmm. Etkilimin içerisinde başka bir alt başlık. Etki nasıl anlaşılır? Saten yüz germe uygulamasında ilk yapmış olduğunuz, ilk uygulamanızda yapmış, yapmış olduğunuz sonuç aslında bir akut etkidir. Yani radyo frekansın ve ultrasonun ısısal etkisinden dolayı cildinizde evet bir gerilme, yanaklarınızda bir pembelik, kaşlarınız böyle hani yüzünüz birazcık gerilmesi çok normal. Çünkü belirli bir derecede ısı uygulaması yapılıyor. Bu ısı uygulamasında da cilt bir enflamasyon oluşturup belirli bir tepki veriyor. Bu tepkiye karşılık cildiniz o bir hafta boyunca güzel bir şekilde gergin duracak. Ama birinci haftanın sonunda yavaş yavaş gene azalmaya başlayacak. Ama siz o sırada ikinci seansınıza geleceksiniz.
Gene aynı şekilde bir haftalık süreç devam edecek. Siz tekrardan üçüncü seansınıza geleceksiniz. Tekrardan düşmeye başladığında. Dördüncü seansınıza geldiğinizde aslında ilk seansın sonuçları da başlamaya, daha yeni oturmaya başladığı için o zaman da e, bu gerileme döneminden artık vazgeçmiş olacaksınız. Yani cildinizde bu kolajenler artık geriye doğru değil ileriye doğru gitmeye başlayacak. Dolayısıyla akut etkiler bitip artık normal etkilerini görmeye başlayacaksınız. Dolayısıyla etkiler nasıl anlaşılır? Göz çevrenizde bariz anlamda üst göz kapağında ve alt göz kapağında çok güzel değişiklikler görürsünüz. Jawline kısmına çok güzel değişiklikler görürsünüz. Elmacıkların birazcık daha ön plana çıkması ve yanaklarınızda birazcık daha dolgunluk ve canlılık görme ihtimaliniz var. Cildin tonusu, yani cildin yüzünüze akşamları krem sürerken cildin tonusunda, cildin sıkılığında etkiyi yavaş yavaş göreceksiniz. En güzel şey benim her zaman söylediğim, bir önceki günden her zaman daha güzel uyanacaksınız. Daha sağlıklı bir ciltle uyanacaksınız. Daha kırışıklıkları azalmış bir ciltle uyanacaksınız. Etki ne kadar devam eder? Bu da en fazla gelen başka sorulardan bir tanesi. Saten yüz germe uygulamasında biraz önce bahsettiğim gibi kolajen aktivasyonu yirmi sekiz günde başlıyor ama bu yaklaşık bir seansın uygulaması da yaklaşık üç ay sürüyor. Dolayısıyla siz bunu katlaya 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 devam ettiğiniz için klinik çalışmalar göstermiş ki siz üçüncü ve altıncı ayda maksimum tavan seviyedesiniz. O altıncı ayın içerisinde de artık bir hani tepeye çıkma var ama tepeden sonra bir anda düşmek yok. Tepeye çıktıktan sonra altıncı ayda maksimum etkiye sahip olduktan sonra bu maksimum etkide devam ediyorsunuz. Birinci yılın sonunda tekrardan eski haline dönmeye başlıyor. Ama şöyle bir eski haline dönmeye başlıyor. Vücudunuzun kendi ürettiği kolajen miktarı devam ediyor. Bu ne demek? Ben kırk yaşındayım. Uygulamamı yaptırdım. Birinci seansımın, ikinci seansımın, üçüncü ve dördüncü seansımın sonuçları ilk birinci ay, işlemler bittikten birinci ay sonrasında başlama, başladı ya. Ben o zamandan yavaş yavaş gençleşmeye başlayacağım. Yani işlemlerim bitti, bir ay sonra kırk değil de otuz dokuza düşeceğim. üç ay sonra kırk, otuz dokuz değil de otuz yediye düşeceğim gibi düşünebilirsiniz. Yani böyle bir anda kırktım, bir anda otuz beş yaşına düşmüyorum. Bu yavaş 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 bir sene boyunca geriye doğru gitmeye devam edecek. kırktan otuz beşe kadar düştüğümü düşünün. Yılın sonunda bu artış bittiği için yılın sonunda otuz beşe kadar düşmüştüm ya, otuz beşten yaş almaya devam edeceğim. Burada çok önemli bir nokta var. Etkisi geçiyor mu dediniz? Hayır, etkisi geçmiyor. Siz yine normal yaşlanma sürecinde devam ediyorsunuz. kırktım, otuz beş cilt yaşına düştüm ve otuz beş cilt yaşına devam edeceğim. Bir sene sonra otuz altı olacağım. kırk bir değil. Burada çok önemli bir nokta var. Peki ben dört seans değil de sekiz seans, on seans, yirmi seans yaptırırsam daha da gençleşir miyim? yirmili yaşlara düşer mi? Hayır. Vücudunuzun üretebileceği kolajen miktarının bir maksimum seviyesi var. Dolayısıyla ben dört değil de sekiz seans yaparsam çok daha iyi sonuç alamam. Dolayısıyla bunu nasıl yapıyoruz? dört seanslık bir uygulama yapıldıktan sonra isterseniz bir sene sonra tekrardan bir dört seanslık kür alabilirsiniz. Ya da ayda bir kez uygulama yaptırabilirsiniz ya da altı ayda iki kez uygulama yaptırabilirsiniz gibi böyle farklı farklı uygulama teknikleri var. Farklı farklı uygulama prosedürleri var. Bu tamamen sizin kendi cildinizin e, ve cildinizin yaşına bağlı olarak tercih edebileceğiniz bir şey. Tamamen size kalmış ve uygulama yaptıracağınız doktoru, doktorla birlikte konuştuğunuz zaman seçeceğiniz programa bağlı diyebilirim. Ee, saten yüz germe uygulamasında bizim e, dezavantajlarımız neler? Yani saten yüz germe uygulaması zararlı mı? Saten yüz germe uygulamasının zararları neler? Bu, bu da soruluyor. Peki her şey bu kadar güzelken e, bir zararı var mı? Hayır. Saten yüz germe uygulamasının bugüne kadarki yapılmış klinik çalışmalarda, yani B T L Exilis Elite, Exilis Ultra, ProTage Elite sistemleriyle bugüne kadar yapılmış klinik çalışmalarda ne bir yanık, ne bir asimetri, ne bir sinir hasarı, ne de bir yağ kaybı gözlemlenmiş. Bu bir kollajen yenileme sistemi, kolajenlerinizi canlandırma sistemi. Dolayısıyla bir e, mucizevi işlem değil ama mucizevi bir anda böyle yüzünüzü germiyor ama yenilenmesini sağladığı için, içeriden dışarıya doğru yenilenme sağladığı için herhangi bir zararı yok. Normal kolajenlerinizle, kendi kolajenlerinizle aslında organik bir size gençlik sağlıyor. Çünkü kendi kolajenlerinizi yenilediği için dışarıdan herhangi bir etki olmadan, dışarıdan herhangi bir enjeksiyon olmadan kendi kolajenlerinizi yenilediği için bu anlamda gayet ve gayet güvenli bir işlem. Ee, bana gelen sorular bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer ki sorunuz varsa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.